Of anne ya, bütün bulaşıkları bana bırakmışsın.
Çok konuştum be.
Hiçbir bulaşığı yıkamamışsın. Nasıl şişti ellerim ya. Of.
İki tane tabak var. Ne çok konuştum be.
Nasıl iki tane tabak var anne ya? Öf, bir sürü şey dolu burada. Bardaklar, tencere.
Konuşamam bu kadar işini bitir.
İyi be, bir de konuşmak da yasak. Ne söylesem suç oluyor. Ellerim şişti burada diyorum. Tırnaklarım bozuldu. Ojelerim silindi. Bakım yaptırmam lazım gene. Para verecek misin?
Çok iş yaptın. Ondan mı para istiyorsun?
İsteyeceğim tabii. Bir dünya iş yaptırdın bana. Sabahtan beri burada mutfaktayım. Bulaşıkları yıka yıka bitiremedim. Sen de orada otur sırf meyvelerini.
Sana mı soracağım? Yiyeceğim tabii.
Oh ye tabii. Ben de burada işleri yapayım. Ne de olsa tabakları çanakları yıkayan bir tane kızım var. Bırakıyorum artık. Yeter be. Yıkamayacağım bulaşık bulaşık. Yıkamayacağım işte. Yeter. Yıkamıyorum. Benim bakım yaptırmam lazım. Para vereceksin bana, kuaföre gideceğim işte. Oh, sen de paralarını bana vereceksin.
Çok beklersin.
Ben de babamdan alırım işte. Oh sana oh. Bu ben yıkamıyorum yıkamıyorum yıkamıyorum. Al da başına çal. Kendin yıka bulaşıklarını. Oh olsun sana, oh olsun.
Terbiyesiz kız.